Huzur dolu bir ev sadece tahtalardan, tuğlalardan ve betondan oluşmaz. Onu ayakta tutan asıl direkler sabır, anlayış ve merhamettir. Ailede huzur, yağmurun dinip gökyüzünün berraklaştığı bir sabah gibi kendiliğinden doğmaz. O huzuru her gün yeniden itinayla inşa etmek gerekir. Kimi zaman bir tebessümle, kimi zaman sessizce dinlemeyi bilerek, kimi zaman da konuşarak ve paylaşarak. Erkek evin direği olarak bilinir. Ama bilinmelidir ki o direk üzerine yük bindikçe dik durması ile anlam bulur. Erkek sadece güçle değil, kalbinin yumuşaklığıyla da aileyi taşır. Sert rüzgarda kırılmayan bir çınar gibi dimdik dururken gölgesinde herkese serinlik sunmalıdır. Otoritesini bağıra çağıra sağlamaz, adaletle kurar. Çocuğunun gözlerine bakarken güveni, eşinin gözlerine bakarken sevgiyi, evine adım attığında da huzuru taşımalıdır. Kadın ise evin kalbidir. Kalp nasıl ki tüm bedene kan pompalarsa, kadın da aileye şefkat dağıtır. Onun sözü bazen bir ninni kadar yumuşak, bazen de bir nasihat kadar güçlü olmalıdır. Kadın yuvasını sabırla örerken anlayışla, hoşgörüsüyle evin her köşesine hayat katar. Yetmez umut katar, yetmez bereket katar. Bir kandil gibi her tarafı aydınlatır. Yorulanın başının yasladığı yastık, kırılanın ruhunu onaran merhem olur. Kısacası ailenin içinde huzurun anahtarı ne erkekte ne de kadındadır. Huzur birbirine yaslanabilmektedir. Yaslanacak bir yürek varsa da yaşlanmaktan korkmamaktır. İki elin avuç içi gibi. Biri sert, biri yumuşak ama ikisi bir araya geldiğinde dua eder, alkış tutar ve hayatı taşır. Bir ailede erkek gökyüzü olsun, geniş ve kapsayıcı. Kadın yeryüzü olsun, bereketli, üretken. Gökyüzü yeryüzüyle buluştuğunda yağmur yağar. Yağmurdan toprak yeşerir, çiçek açar, meyve verir. İşte sevgili dostlar, huzur da böyledir. Biri merhametini, diğeri anlayışını kattığında filizlenir. Aile içindeki her kişiyle bir bahçedir. Erkek su gibi, kadın toprak gibidir. Çocuklar ise o bahçede açan çiçekler. Ne su tek başına yeter ne de toprak. Ancak bir araya geldiklerinde hayatı yeşertirler. Evet, ailede erkek ve kadın birbirini tanımalı, birbirini tamamlamalı ki evlilik anlam bulsun, ailede huzur olsun. Çünkü evlilik fazlalıkları törpüleme, eksiklikleri tamamlama, bir ve bütün olma sanatıdır.